Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ehli beytihi ve zürriyatihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lil islam velhamdülillahillezî cealena min ümmeti Muhammedin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve ala seyyidina. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad nera tekallube vechhike fi's-semâi felenuvelliyenneke kıbleten terdaha fevelli vechheke şetrel mescidil haram ve haythuma kuntum fevellu vucuhakum şetra ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar, onun Habibi, alemlere rahmet, Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah Celle Celaluhu inşallah duyduklarımızla ve duyacaklarımızla amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbimiz bizlere anlattıklarımızı yaşamak, bizleri dinleyen kardeşlerimize anlattıklarımızı yaşamak nasip ve müyesser eylesin. Değerli kardeşlerim, Rabbimize hamdü senalar olsun. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif rahmetiyle, bereketiyle eda etmeye çalıştık. Ramazan-ı Şerif bayramını da bitirdik. Rabbimiz inşallah geçmiş hayatımızı, gelecek hayatımızı razı olduğu işlerle meşgul olmayı bize nasip eylesin. Gelecek hayatımızı geçmiş hayatımızdan daha hayırlı ve daha mübarek eylesin. Tabii kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif bizden memnun kaldı mı, kalmadı mı Allahu alem, Rabbimiz biliyor. İnşallah razı etmeye çalışmışızdır. İnşallah Ramazan-ı Şerif hakkımızda Rabbimizin huzurunda hayırlı şahitlik edecektir bizim için. Böyle ümit ediyoruz, böyle dua ediyoruz. Rabbimiz bizleri sağlık, sıhhatle, imanla ve Kur'an'la bir dahaki seneye Ramazan ayına eriştirsin inşallah.
Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayında Ramazan'dan evvel en son Bakara suresi 143. ayette kalmıştık. Ramazan ayında, Ramazan ayına özel ayetleri tefsir etmek adına Ramazan-ı Şerif ile ilgili ayetleri tefsir etmiştik. Elhamdülillah Ramazan-ı Şerif ayını bitirdik. İnşallah kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Allah nasip ederse bu hafta Bakara suresi 144 ve 145. ayetleri inşallah siz kardeşlerimize izah etmeye çalışacağız. Çünkü 143'ü izah edip bitirmiştik. Şimdi 144 ve 145 iki ayet-i kerimeyi inşallah bu hafta izah etmeye çalışacağız. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri inşallah anlayanlardan, amel edenlerden eylesin. Kardeşlerim, öncelikle sohbetimize başlamadan evvel bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Malumunuz Ramazan-ı Şerif ayını bitirdik elhamdülillah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kuvvetli sünnetlerindendir. Ramazan ayından sonra Şevval orucu. Tabi bir aylık bir zaman dilimimiz var. Efendimiz aleyhissalatu vesselam Eba Eyyub el-Ensari rahmetullahi aleyh'ten nakledilen hadis-i şerifte İmam Müslim bizlere rivayet ediyor. Men sâme Ramazane, kim Ramazan ayını oruçlu geçirirse sümme etba'hu sitten min şevval, sonra Ramazan'dan sonra o Ramazan orucuna 6 günde Şevval ayından eklerse, yani Ramazan ayı bitti, bayramın birinci günü bitti. Bundan itibaren tutmayan kardeşlerimiz varsa daha zamanımız da var. Ancak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu orucu şiddetle bize tavsiye ediyor ve Peygamberimiz bu orucu terk etmezdi. Hadis-i şerifin son kısmında buyuruyor. Ramazan ayını tuttu. Ramazan'dan sonra da 6 gün kim eklerse buna kâne kesiyâmid dehr, o kimse senenin tamamını oruçlu tutmuş gibi sayılır. Şimdi böyle güzel bir mükafat var kardeşlerim, bunu mutlaka değerlendirelim. Yani bu hadis-i şerif bizim için büyük bir müjdedir. Senenin tamamını oruçlu geçirmek isteyenler veyahut Ramazan-ı Şerif farz oruçtur. Ramazan-ı Şerif'in sünnet olan orucu Şevval ayı orucudur. Dolayısıyla bu orucu inşallah mutlaka tutmaya gayret gösterelim. Peki bu orucun, yani senenin tamamını oruçlu geçirirden ifadesinden maksat nedir? Kardeşlerim, malumunuz Ramazan-ı Şerif 30 gündür. Bununla birlikte tabi bazı seneler 29 oluyor. 30 gün olan Ramazan-ı Şerif ayına 6 gün Şevval ayına eklediğimizde 36 olur. 36 gün oruç tutmuş oluyoruz. Yani Ramazan ayından sonraki Şevval ayıyla beraber 36 günlük bir orucumuz oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu Sure-i En'am'da buyuruyor ki: Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha. Kim bir iyilik yaparsa ona 10 kat karşılığı vardır. Şimdi 36 gün oruç tutan bir kimse bunu 10 ile çarptığımızda, yani her birine 10 mükafat verilecek olursa ayet-i kerimenin ifadesine göre kameri yılda normalde kardeşlerim 355 gün vardır ama 36 çarpı 10 yapmış olduğumuz zaman 360 günlük bir oruç oluyor. Dolayısıyla 36 günlük orucun her gününe 10 gün 10 kat mükafat verildiğinde 360 gün, yani kameri yıla göre 5 günde fazladan ilave diyelim. 360 gününün tamamı, 355 gününün tamamını oruçlu geçirmiş oluyoruz. Rabbimiz inşallah bizleri güç ve kuvvet ihsan eylesin. Şevval ayı orucunu en güzel bir şekilde bizleri tutanlardan eylesin. Tabi bu oruçla ilgili yani nasıl tutalım, parça parça mı, ayrı ayrı mı? Kardeşlerim parça parça, yani peş peşe tutulacağı gibi ayrı ayrı da tutulabilecek bir oruçtur. Ama burada Efendimiz <coughs> Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini de yerine getirmek maksatlı. Pazartesi ve perşembe günleri tutarsak inşallah hem sünnet-i seniyeyi yerine getirmiş oluruz hem de Şevval ayı orucunu tutmuş oluruz. Tabi bazı kardeşlerimiz soruyorlar, hocam kaza tutarsak mesela Ramazan ayında işte şu kadar gün oruç tutamadım. Hanım kardeşlerimiz özellikle söylüyorlar. Şevval ayında bu oruçlarımızı tutarsak bu Şevval ayı orucu yerine geçer mi? Kardeşlerim öncelikle kaza oruç borcumuz varken Şevval ayını tutmak pek uygun olmaz. Dolayısıyla kardeşlerimize tavsiyemiz ne? Önce kaza oruçlarını bitirsinler. Yani ki üzerlerinden ki o borcu versinler. Ardından Şevval ayı için ayrıca tutsunlar. Yani tutmuş olduğunuz kaza oruçları, Şevval ayında tutulan kaza oruçları, Ramazan'da tutamadığınız oruçların kazaları Şevval ayı orucu yerine geçmez. Onun ibadeti ve mükafatı farklı olacaktır. Dolayısıyla kazalar ayrı tutulacak ve aynı şekilde de bundan <coughs> hemen akabininde kardeşlerim Şevval ayı oruçlarını tutmalarını tavsiye ediyoruz. Rabbimiz tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, tutacağımız oruçlarımızı günahlarımıza kefaret eylesin. Değerli kardeşlerim, önce ayet-i kerimeyi okuyalım. Sure-i Bakara'nın 144. ayetindeyiz. Allah Celle Celaluhu bu ayetten evvelki ayette, yani Bakara suresi 143. ayette kıblenin döndürülmesi hakkındaki hikmeti açıkladıktan sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de arzusuna uygun olduğunu, yani Peygamberimizin isteği üzerine kıblenin değiştiğini beyan etmek üzere Rabbimiz buyuruyor ki: "Kad nera tekallube vechike fis-sema felenuvelliyeneke Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin olduğunu beyan ettik. "Kad nera tekallube vechike fis-semai felenuvelliyenneke kıbleten terdâhe." Rabbimiz buyuruyor ki, önce mealini okuyalım. Ey Habibim, biz kad nera muhakkak ki görüyoruz. Fevelli vecheke kad nera tekallube vechike fis-sema. Yüzünü semaya doğru çevirdiğini görüyoruz. Ayet-i kerime devam ediyor. Vallahi elbette şimdi biz seni razı ve hoşnut olacağın kıbleye muhakkak çeviriyoruz.
Artık sen namazda yüzünü Mescid-i Haram tarafına yani Kabe'ye doğru çevir. Ey müminler, bizlere de hitap var burada. Siz de nerede olursanız olun namazda yüzlerinizi onun yani Kabe-i Muazzama tarafına çevirin ve şüphe yok ki kendilerine kitap verilmiş olan Yahudi ve Hristiyanlar bunun yani kıblenin Kabe'ye döndürülme işini Rableri tarafından gelen hak gerçek olduğunu elbette bilirler. Bakın müminlere işaret var, Efendimiz'e işaret var ve bir de diyor ki o Yahudiler ve Hristiyanlar da kıblenin Kabe'ye döndürülmesinden elbette haberdardırlar ve elbette bunu bilirler. Ve ayetin son kısmında وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ, muhakkak ki Allahu Teala onların yaptıklarından asla gafil ve habersiz değildir. Değerli kardeşlerim, malumunuz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizin yani kendisini Kabe-i Muazzama'ya tekrar döndürmesini Peygamberimiz çok arzu ediyordu. Evvelden Kabe'ydi kıble, bir Mescid-i Aksa'ya döndürüldü. Sonra tekrardan Kabe oldu kıblemiz. Tabi Efendimiz bunu arzu ediyordu. Neden? Çünkü Peygamberimizin ataları, ceddi, İbrahim Aleyhisselam'ın kıblesi ve iki kıblenin en eskisi Kabe'dir, Beytullah'tır. Dolayısıyla Kabe-i Muazzama Arapların, o dönemde yaşayan Arapların iftihar vesilesiydi. Emniyet, ziyaret ve tavaf yerleri olduğu için Kabe-i Muazzama'ya dönmek Arapları imana davet hususunda bir teşvikti. Yani bu da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onları İslam'a tebliğinde, davetinde bir kolaylık sağlayacaktı ki dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu çok arzu ediyordu. Tabi bir de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Kabe'yi dönme isteğinin hikmetlerinden birisi, Efendimiz Mescid-i Aksa'ya dönünce Yahudilere muhalefet bakımından da Kabe'ye dönmesi Rabbimizin bir hikmetidir. Çünkü Yahudiler işte Muhammed bizim kıblemiz olmasa nereye dönecekti? Nereye döneceğini dahi bilmiyor diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alaycı tavırlarla Resulullah aleyhisselatü vesselam'ı konuşuyorlardı bu şekilde. Tabi Peygamberimiz aleyhisselatü vesselam yani Kabe'ye dönme arzusu Resulullah'ın kalbinde çok vardı. Bunu dil olarak, beden olarak duaya dökmedi ama kad nera tekallube vechike fis-sema, Habibim biz senin kıbleye dönmek, Mescid-i Haram'a dönmek istediğini görüyoruz. Başını gökyüzüne çevirdiğini görüyoruz. Şimdi bu meseleyle ilgili şöyle bir kısa bir izahat yapalım. Hazreti Bera radıyallahu anhum buyuruyor ki biz diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber 18 ay kadar Beyt-i Makdis'e yani Mescid-i Aksa tarafına doğru namaz kıldık buyuruyor. Yani yaklaşık 18 ay sahabe-i kiram Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber Mescid-i Aksa'ya doğru o bizim kıblemiz, şerefimiz, izzetimiz olan ve bugün de zalimlerin, küfür ehlinin zulmü altında olan o kıymetli mescidimize 18 ay boyunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz kılmıştır.
Tabi Efendimiz Beyt-i Makdis'e doğru namaz kılarken çoğu zaman böyle başını kaldırır semaya bakardı. Ama bunu dil ile, dua ile hiç yapmadığı nakledilir. Yani Ya Rabbi kıbleyi Mescid-i Haram yap, Kabe'ye çevir diye Efendimiz edebinden, Rabbimizden bunu talep etmemiştir. Birazdan onunla ilgili de bir izahatta bulunacağım. Tabi Cebrail Aleyhisselam semaya yükseldiği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onun peşinden gözünü <coughs> Cebrail Aleyhisselam'a diker, gelene kadar beklerdi. Hangi vahyi getirecek? İşte bunun üzerine kardeşlerim Rabbimiz kad nera tekallube vechike fis-sema. Habibim senin yüzünü çoğu kere semaya döndürdüğünü biz görüyoruz ve biliyoruz. Mealindeki ayet-i kerime kardeşlerim nazil olmuş oldu. Neden? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kalbinden ve gönlümden bunu arzu ediyordu. Yani bu Rabbimize karşı bir arzusu, isteğiydi ama dile getirmiyordu kainatın efendisi. Edebinden, hayasından o Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yüce ahlakı Efendimizin bu ifadeyle büyüklerimiz buyuruyor ki Resulullah bunu talep etmedi Allah'tan. Ya Rabbi illa kıble mescid-i haram olsun demedi. Ama gönlünde ve kalbinde Peygamberimizin böyle bir arzusu vardı. Kardeşlerim, Molla Fenari Hazretleri Kaddesallahu sirrahu Fatiha'nın tefsiriyle ilgili yazmış olduğu bir eseri var. Bu eserde birkaç meseleye yer vermiş ve buyuruyor ki kaldırılan hükümlerden, yani malumunuz namaz evvelden 50 vakitti, 5 vakite indi. Bununla beraber Molla Fenari Hazretleri buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu ikinci kaldırdığı meselelerden birisi müşrikleri imtihan için Mekke-i Mükerreme'deyken kıble Beytullah'tan Beyt-i Mukaddes'e döndürüldü. Yani müşrikleri imtihan etti. Kabe'yi, kıbleyi iptal etti. Mescid-i Aksa'ya döndürdü. Hemen ardından Medine-i Münevvere'deyken Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıblenin Beyt-i Mukaddes'ten Kabe'ye döndürülmesi ise kardeşlerim Yahudileri imtihan içindi. Rabbimiz Celle Celaluhu'nun hikmetleri çok. Hikmetinden sual olmaz. Yani her bir hikmet, her bir emir altında çok büyük ciddi manalar barındırıyor. Tabii kardeşlerim Ruhul Beyan tefsirinde zikrediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Beyt-i Mukaddes tarafına namaz kıldırdıktan sonra kıblenin Kabe'ye doğru çevrileceğini ve <clears throat> iki kıbleye doğru namaz kılacaklarını daha evvelden Peygamberimizin aleyhissalatu vesselamın o dönemde yaşayan Yahudiler bunu biliyordu. Yani Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılsak da Tevrat'ta veyahut onlarla beraber gelen haberlerde kıblenin Kabe olacağına dair bilgiler yer alıyordu. Hatta Yahudilerin önde gelenlerinden Abdullah İbni Selam radıyallahu anh, sonradan tabi sahabe oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ittiba etti. Bu gibi zatlar bunu zaten itiraf ediyorlar. Sahabeler söylüyorlar ve bununla beraber Müslüman olma şerefine nail oldular. Çünkü biliyorlardı ki kendi kitaplarında bir peygamber gelecek, onun kıblesi Mescid-i Aksa olacak, ondan sonra tekrar Kabe'ye dönecek bildiriliyordu.
Dolayısıyla Yahudilerin bir kısmı bu haberle beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman ettiler. Ve bu ayet-i kerimenin sonunda Rabbimiz ne buyuruyor? وَاِنَّ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ اَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Habibim şüphesiz ki kendisine Tevrat verilenler, yani bunun kıblenin Mescid-i Aksa'dan Mescid-i Haram'a çevrilmesinin Allah'tan bir gerçek olduğunu pek iyi bilirler. Ayetin devam eden kısmında. Demek ki o dönem <coughs> Yahudileri peygamberlerinden gelen haberle biliyorlardı ki Muhammed Mustafa gelecek, bir dönem Kabe'ye ibadet edecek, bir dönem Mescid-i Aksa'ya dönecek ve tekrardan Mescid-i Haram'a yani Kabe'ye geri döndürüleceğini Rabbimiz bildiklerini beyan ediyor. Ve son cümlesinde de وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah onların yaptıklarından asla habersiz değildir. Yani asla gafil değildir. Allah onların yaptıklarından haberdardır. Çünkü kardeşlerim, yani bunu hikmete layık görmeyenlerin veyahut Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme düşmanlık eden o Yahudiler, Hristiyanlar bunu hikmete layık görmediklerinden dolayı da Allah Celle Celaluhu onların büyük bir cezaya kavuşacaklarını işareten buyuruyor. Allah onların yaptıklarından habersiz değildir buyuruyor. Onlar inkar etsinler. Onlar Muhammed'in aleyhissalatü vesselamın beyan ettiği, yönelin dediği kıbleyi inkar etseler de Allah Celle Celaluhu bunu biliyor, görüyor ve işitiyor. Gafillerin yaptıklarından Allah'ı habersiz sanmayın buyuruyor. Şunu iyi anlamamız lazım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Kabe-i Muazzama'nın kıble olmasını arzu etmesi dini bir menfaat içindir. Peygamberimizin kendi nefsi bir arzusu için değildir. İslam'ın menfaati içindir. Müslümanların daha çok artması, Peygamberimizin dini mübin İslam'ı tebliğ etme yolundaki mücadelesine insanların daha çok ittiba etmesi içindir. Dolayısıyla ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? Yani yüzden maksat fevelli vecheke şetral mescid-i haram, şetr diye geçiyor. Yani mana itibariyle namazda yalnız yüzle Kabe'ye yönelmek kafi değildir. Sadece yüzünü çevirmek değil. Hatta bir insan namazdayken yüzünü namazdan çevirse namazı bozulmaz. Ancak göğsü kıbleden dönerse namaz bozulur. Dolayısıyla İmam-ı Azam Efendimizin içtihadına göre de kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu'ya bu ayet-i kerimede hani şetrinizi çevirin, oraya yönelinden maksat nedir? Bedenimizle Beytullah'a dönmek. Yani namazda müminler ne yapacaklar? Bedeniyle Rabbimiz Celle Celaluhu'nun Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin arzusuyla beyan ettiği Kabe'ye yönelme emridir.
Tabi kardeşlerim, Ehlullah'ın büyüklerinden İmam Kuşeyri rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden hiçbir zaman kıblenin değişmesini dil olarak, dua olarak talep etmedi. Neyden sebep? Edebinden sebep. Rabbimizden bir şey isteme hususunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok çekingen davranırdı ki özellikle böyle durumlarda kardeşlerim. Duada değil ama bu hususlarda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Rabbimizden kıblenin Kabe olmasını beyan ettiğine dair böyle bir istek ve arzusu dil olarak isteme arzusu olmadı. İmam Kuşeyri buyuruyor ki Efendimizin bunu böyle Cebrail aleyhisselam gittiğinde onun peşinden bakması, bir dönme müddetine kadar beklemesi, gönülden bunu arzu etmesi Efendimiz aleyhisselatü vesselamın Rabbimize karşı olan edebindendir buyuruyor. Dolayısıyla kardeşlerim bu hususta inşallah Rabbimiz bizlere de böyle kamil manada bir edep nasip eylesin. Rabbimiz de Efendimizin bu halini görünce قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَا. Habibim sen, biz görüyoruz ki yüzünü semaya doğru çevirip duruyorsun, bakıyorsun. Rabbinden bir beklenti içindesin. Rabbin seni razı olduğun, razı olacağın kıbleye yöneltecek. Şimdi فَوَلُنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Artık seni hoşnut olacağın kıbleye döndüreceğiz buyurdu Rabbimiz. Şimdi burada kardeşlerim şunu bilelim ki yani biz kalbimizi Kabe'nin taşlarına çevirmiyoruz. Bizim bedenimiz Kabe'ye dönüyor, kalbimiz Allah'a dönecek Celle Celaluhu. Yani namazın asıl maksadı budur. Kıblenin asıl maksadı da budur. Hazreti Ömer Efendimiz kardeşlerim Beytullah'ın etrafında tavaf ederken ne buyurdu? Dedi ki ey Kabe, ey Kabe'nin taşları, vallahi taş olmandan sebep değil, Resulullah seni sevdiği için seviyorum buyurdu. Peygamber seni öptüğü için seni öpüyorum buyurdu. Dolayısıyla biz kalbimizi Rabbimize bağlıyoruz, yönümüzü kıbleye çeviriyoruz. Yani neden taşa dönüyoruz? Rabbimiz tayin etti. Orada Rabbimiz iman ehliyle küfür ehlini ayırmak için emir buyuruyor. Biz iman ehli olduğumuzu göstereceğiz. Günümüzde halen fitne fesat çıkarıp işte kıble Mescid-i Aksa'dır, biz Mescid-i Aksa'ya dönüyoruz diyen bazı sahte mehdiler var. Daha evvel de bununla ilgili birkaç izahatta bulunmuştuk kardeşlerim. Ama Kur'an-ı Kerim'de bu ayet-i kerimeler malumunuz bellidir. 144 ve 145. ayetler buna delalet ediyor. Dolayısıyla biz Kabe'ye yüzümüzü çeviriyoruz, bedenimizi çeviriyoruz ama kalbimiz Allah Celle Celaluhu ile beraber olacaktır inşallah. Bu şekilde 144. ayeti bitirmiş olalım. 145. ayetten de böyle kısaca bahsedecek olursak وَلَاِنْ اَتَيْتَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ.
Rabbimiz buyuruyor ki Habibim, vallahi izzetime yemin olsun ki Rabbimiz yemin ediyor. Eğer bundan evvel kendisine kitap verilenlere, yani Kabe-i Muazzama'ya yönelmenin hak olduğuna dair her ayeti, delili, mucizeyi getirecek olsan da onlar inatlarından dolayı senin kıblene asla uymayacaklar. Yani sen, Peygamberimiz tabi onlarla mücadele ediyordu. Bakın bu Allah'tan bana gelen bir vahiydir. Rabbimizin emridir. Siz de Kabe'ye dönün. Bunu söylemesine rağmen onların birçoğu Rabbimizin ifadesiyle onlara verdiğimiz kitapta bu emir olsa bile, Yahudilerden bahsediyor, Hristiyanlardan bahsediyor. Bu bilgiye sahip olsalar bile inatlarından sebep bunlar sana itaat etmeyecekler. Ve ayetin devamında وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Tabii onlar sana uymadıkları gibi sen de onların kıblesine uyucu değilsin. Hatta onların bazısı bazısının kıblesine de uyucu değildir. Birazdan bunu izah edeceğim. Ve ayetin devamında وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ أَهْوَاءَهُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَكَ مِنَ الْعِلْمِ. Habibim, sana gelen bu Kabe'nin <laughs> kıble edinme emrinden sonra, sana bunca ilim, bilgi ve vahiyden sonra faraza, yani varsayalım ki eğer sen onların heva ve isteklerine uyacak olursan, Habibim Rabbinin emirlerini terk edersen, o takdirde şüphesiz ki sen elbette ve inneke izen lemine zalimin, nefsine zulmedicilerden olursun. Şimdi kardeşlerim, Rabbimiz ayet-i kerimenin mealen emri bu. Bakara suresi 145. ayet. Beyzavi ve Nesefi tefsirlerinde geçiyor. Allah Celle Celaluhu bu ayet-i kerimede وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ, yani sen onların kıblelerine uyacak değilsin buyurarak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların ümit ve arzularını kesmiştir. Şimdi onlar ne yapıyorlardı? Onlar diyorlardı ki işte Muhammed diyorlardı bizim kıblemiz üzere devam etseydi biz onun peygamber olduğuna inanacaktık. Yani Mescid-i Aksa'ya doğru ibadete devam edecek olsaydı o zaman biz Muhammed'in peygamber olduğuna şahitlik edecektik diyerek böyle peygamberimizi kendi taraflarına çekmiş olmaya çalışıyorlardı. Ancak Rabbimiz ne buyurdu? وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Sen de onların kıblelerine uyacak değilsin. Onlar her ne kadar böyle Muhammed bizim Mescid-i Aksa'ya doğru ibadete devam etseydi biz onun peygamber olduğuna delil edecektik, şahitlik getirecektir deseler bile وَمَا أَنْتَ بِتَابِعٍ قِبْلَتَهُمْ. Sakın ha onların yönüne yönelme buyuruyor. Bundan sonra وَمَا بَعْضُهُمْ بِتَابِعٍ قِبْلَةَ بَعْضٍ, yani onların bazısı bazısının kıblesine de uyacak değillerdir. Yani Efendimiz'e hitaben hem sana uymayacaklar hem de birbirleri içerisinde de bir ayrımcılık içerisindeler. Neden kardeşlerim? Çünkü Yahudiler Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlar. Hristiyanlar güneşin doğduğu tarafa doğru ibadetlerini yapıyorlardı.
Güneşin doğduğu tarafa yönelmekteydiler. Onun için Rabbimiz diyor ki senin kıblene yönelmelerini bir kenara koyalım. Onlar birbirlerinin kıblelerine bile razı değiller. Yani Yahudiler Mescid-i Aksa, Hristiyanlar güneşin doğduğu tarafa doğru yöneleceklerini veyahut yöneldiklerini Rabbimiz Celle Celaluhu beyan ediyor. Ve bundan sonra ne buyuruyor? وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Habibim, sana bunca ilim ve bilgi geldikten sonra ehvâhum min ba'di mâ câeke minel ilm. Bu kadar bilgi geldi, bu kadar ilim geldi ve sen bunlara rağmen onların heveslerine ve hevalarına, isteklerine uyacak olursan inneke izen lemine zalimin. Muhakkak ki sen o halde zalimlerden olursun buyuruyor. Şimdi peygamberimize ilim geldi. Rabbimiz diyor ki tabi bu ayette Resulullah'a hitap olduğu gibi bizlere de hitap var. Allah buyuruyor ki ey Müslümanlar, bugün başınıza gelen bütün mağlubiyet, bugün başınıza gelen bütün musibet, bugün başımıza gelen bütün belalar Allah'ın düşmanlarına uymamız sebebiyle geliyor. Sen Allah'ın düşmanlarına uyuyorsun, onlara tabi oluyorsun, Allah senin başına bela yağdırıyor. Allah bizim, benim, bizim, sizin başınıza bela yağdırıyor. Onun için kardeşlerim, yani mesela Mescid-i Aksa'ya bakın. Daha bugün bir Müslüman hanım kardeşimizi orada Türkiye'den giden bir kardeşimizi hemen gözaltına aldılar. Kur'an-ı Kerim okuyor diye. Bakın korkuyorlar bizden. Bu milletten korkuyorlar. Bu milletin insanların orada olmasından bile rahatsız oluyorlar. Peki kardeşlerim, onlar bizim bu birliğimizden rahatsızken şimdi bu ayet-i kerimeyi kendimize çevirelim. وَلَاِنِ اتَّبَعْتَ اَهْوَاءَهُمْ. Habibim, eğer sen sana gelen bunca ilimden sonra, bilgiden sonra onların hevalarına ve isteklerine uyarsan اِنَّكَ لَمِنَ الظَّالِمِينَ. Zalimlerden olursun. Yani bize de Rabbimiz buyuruyor ki ey ümmeti Muhammed, peygamberinizin yolunu terk etmeyin. Eğer peygamberinizin yolunu terk edip Yahudilerin ve Hristiyanların veyahut İslam düşmanlarının yaptıklarına tabi olursanız, onların yanında bulunmaya çalışırsanız veyahut onların heva ve heveslerine uyarsanız siz artık onlardan hiçbir farkınız kalmayacaktır. Hatta zalimlerden olacaksınız buyuruyor. Dolayısıyla kardeşlerim, Efendimiz'e bir uyarı var. Burada bizlere de büyük bir uyarı var. Rabbimiz Celle Celaluhu anlamayı bize nasip eylesin. Eğer anlamaksak kaybedenlerden oluruz. Onun için hiçbir hususta, bakın birçok ayet-i kerime var. Mesela bir ayet-i kerimede Bakara suresi 120. ayette evvelki derslerimizde bunu okuduk. O ayetin son kısmında da Rabbimiz buyuruyor ki مَا لَكَ مِنَ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Eğer sen onların hevalarına, heveslerine uyarsan Allah'tan sana bir yardım gelmez. Allah'tan sana bir yardımcı da bulamazsın. <coughs> Dolayısıyla bize hak olan bir kitap gelmiş. Elhamdülillah kitabımız belli. Elhamdülillah yolumuz belli. Elhamdülillah peygamberimiz belli aleyhissalatü vesselam. Eğer biz o yolu takip edersek kazananlardan oluruz. Ama o yolu eğer takip etmezsek, ama biz o yola uymazsak kaybedenlerden oluruz. Onun için Rabbimiz diyor ki inneke minez zalimin. Muhakkak ki inneke izen lemine zalimin. Sen zalimlerden olursun.
Neden? Sana Rabbin kitap göndermiş. Sana Rabbin peygamber göndermiş. Sana Rabbin hocalar, alimler göndermiş. Sen artık neden başkalarının dinine, başkalarının hevasına, heveslerine uyuyorsun? Sana bir yol, istikamet çizilmiş. İşte bu yolun sonu Allah'ın rızasıdır. Bu yolun sonu Muhammed Mustafa'nın rızasıdır. Rabbimiz Celle Celaluhu anlamayı ve yaşamayı bize nasip eylesin. Kardeşlerim inşallah Rabbimiz nasip ederse önümüzdeki hafta 146 ve 147. ayetleri izah etmeye çalışacağız. Rabbimiz inşallah duyduklarımızla amel etmeyi bize nasip eylesin. Rabbimiz küffara muhabbet beslemekten bizi muhafaza etsin. Din düşmanlarına sevgi beslemekten bizi muhafaza eylesin. Kitabımız olduğu halde, bize ilim geldiği halde, bize bilgi geldiği halde kafirlere, Müslümanlara zulmedenlere meyletmekten Allah bizi muhafaza eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.